Merhaba, sizleri P C ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi biraz agresif bir kedi. Aa! Ama ben onu çok seviyorum. Değil mi P C? P C? P C? Ben de onu çok seviyorum. Aa, imdat, imdat. İmdat P C kurtar. Ebrar kurtarır mısın beni, lütfen kurtar. Vurmak mı istiyorsun? Vurmak mı istiyorsun bana? Vurmak mı istiyorsun P C? Aa. Ebrar kurtarır mısın beni? Lütfen kurtarır mısın Ebrar? Beni kurtarır mısın? Aa, imdat. Ebrar, bu P C bana saldırıyor. Lütfen beni kurtarır mısın? Ha? P C, gel P C, P C. Altına girsen belki beni görmez. Şimdi şuradan gideyim de bakalım P C beni yakalayabilecek mi? Galiba beni görmedi. Galiba beni görmedi. P C, selam P C, nasılsın P C, iyi misin? Aa! Ben de seni yiyeceğim o zaman. Ben de seni yiyeceğim o zaman. Aa, tam boynumu ısırdı, imdat. İmdat, boynumu ısırdı Ebrar. P C sen beni sevmiyor musun ya? Aa, imdat. İmdat. Ebrar beni kurtar lütfen. Tam aa, elimden ısırdı. Aa, aa, imdat. Bırakmıyor beni, bırakmıyor. Ebrar beni kurtar lütfen. İmdat, help me. Help me, help me Ebrar. Aa! Beni yedi. Ebrar beni yedi bu. İmdat. Kaçmam lazım. Bırak beni. Bırak beni P C. P C bırak beni. Ebrar çok korktum. Elinden zor kurtuldum gerçekten. Aa! Saldırdı, yine bana saldırdı. Gördünüz mü siz de onu, gördünüz mü? P C. Gel ben şey... Aa! Ben P C'yi çok seviyorum aslında.